Videoyla.
Devam ki. Yarınki videomuzu da paylaşırız. Sabahtan. Oğlum çok kişi yine. Şurada araba vardı. Şurada yok mu?
Marked a location.
Yok. Oğlum o ikisi indi.
Araba yok.
Emre sağa doğru kaydır. Sen, sağ.
Abi biz nereye inelim ya?
Şuraya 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 şuraya.
Marked a location.
Evet evet. Mecbur oraya gideceğiz abi, yapacak bir çaremiz yok.
Adamlar sıkıyor. Adamlar arkamızda. Koş. Aferin Shadow, aferin.
Shadow nereye indi? Shadow Midstein'e indi galiba.
Mi, ikisi misteğine indi. Biz de araba bulup misteğine gidelim.
Arkamıza araba geliyor. Aa, şey geliyor Shadow.
Oğlum şey geliyormuş. Tamam Rio geldi. Rio gel gel. Emre gel Emre.
Marked a location.
Gidelim. Dat diri dat dat dat.
Geldim geldim geldim, silah aldım abi. Sakin.
Adam kornaya basıyor. Korna, adam kornayı söktü götürüyor.
Silahımız olmasın yani.
Nereye gidiyorsun? Ora olmaz, ora olmaz. Ya tamam götür götür, orada olur ya.
Oh no.
Olur olur yeriz. Allah son dakikada hop sıp.
Hoppa, araçlar çık.
Oğlum denizin dibi çok tehlikeli.
Watch out!
Dur kardeşim gelme.
<laughs> Shadow. Aha girdik girdik. Hadi hızlı hızlı yürüyüş var, hızlı uçuş.
Aha.
Bakayım aşağıda adam var mı lan?
Watch out!
Orada adam var mı?
Direkt direkt ilk başı inek abi, şuralara falan inelim.
Marked a location.
Oğlum adam var adam, görmüyor musun?
Marked a location. Watch out!
Abi şurada adamlar var bak. Onlar suyun içinde abi. Bir suyun dışına çıktı abi, adam varmış direkt suyun
Marked a location.
Oğlum adam çıktı ya lan.
içinde adam var. Boş ver abi, es geç.
Ne eskiç, ben buradayım. Baba şarkı yaptı, tüm ülkeyi salladı.
Help!
Ay ananın nikahı ya.
Nerede sıktı abi?
Geldi beni vurdu öldürdü orada ya. Çatıda.
Hmm.
Ben şimdi Shadow'un yanına gidiyorum. Sarraf'ın. Sarraf sana doğru geliyorum inşallah. Maşallah hocam.
Help!
Aa Zeynep.
Adamlar burada.
Oğlum teksin sen şu an.
Help!
Aa orada mı?
Aa Shadow'u çürüttüler.
Tek
Help!
Emre'yi de çürüttüler.
Yapma lan. Ya. Ben birini düşürdüm de öyle çürüttüler beni abi.
Please recall me.
Kötü oldu. Dur birine konuşayım.
Got it.
Kanka ne yapıyorsun? İyi misin?
I'm recalling a teammate.
Tümüne tümüne. Bro, how are you bro?
Thanks.
Baba baba yabancılarla anlaşmaya çalışıyor.
Gel bak bak var şurada arkadaşlar.
Hadi bakayım hadi.
Ya adamı öldürdüm.
He. Sonra he.
Uzaktan sonra tam öldürdüm, uzaktan da biri bizi öldürdü ya.
Adi köpekler.
Böyle şeylerden nefret ediyorum. Direkt ben bu oyundan nefret ediyorum.
Ben de bu moddan nefret ediyorum gerçekten.
Neden hala oynuyorum bilmiyorum.
Çok iğrenç bir mod. Ama zevki çıksın diye oynuyoruz. Niye derseniz iki üç defa doğup geliyoruz.
E-Sport'a gidiyorum abi ben.
E-sport. Olur olur yeriz. Sen git, ben geleceğim şimdi peşinden.
Tamam.
Uzi var. Burada araba vardı diye düşünüyorum.
Label C beş baba tüm Türkiye'yi salladı. Hmm.
Hmm. Baba şarkı yaptı, tüm ülkeyi salladı.
Grrrr.
Diyor ki ben yaparım, siz dinlersiniz. Oğlum,
Öyle diyor. Biz de yapıyoruz ve dinliyor.
adam haklı.
Adam haklı bir şey demiyoruz Allah doğru diyor.
Adam haklı beyler, dağılın.
Adam yalan hiç konuşmuyor ya.
Vallahi böyle bir şey yok ha. Yalan tövbe demiş ona. K N Derrah.
Watch out!
Watch out. Shadow neredesin Shadow?
Yana, aha yanıma biri atladı. Siz değilsiniz.
Aa, geçmiş olsun.
Awesome.
Emre ölme. Emre ölme, geldim.
Öldüm abi.
Çatıda mı?
Yok içinde içinde.
Çin'den geçeceğim diyorsun. Geldim.
Şu ev içi.
Watch out!
Şey de geliyor. Rio.
Gelsin abi.
Aa, baydım onu.
Help!
Helal abi sana be.
Tek kişi mi?
Awesome.
Tek kişi.
Ben tam önünü öldürecektim. on numara taktik yaptım ya. Evin çatısına çıktıydım ne güzel. Adamı buradaki döriklerden öldürecektim ya. Niye bozdun abi ya?
Ha, ben ne bileyim lan. Zaten bir şey kalmamış ki orada. Demiyorsun ki sen bana. Abi şöyle yapma, abi böyle yapma. Shadow'u emcüklüyorlar sürekli.
Ya ben senin o kadar yakında olduğunu bilmiyordum.
Dedim ya oğlum geldim. Neden böyle yapıyorsun koçum?
O kadar yakında olduğunu bilmiyordum ki.
Ha, o mantıklı.
Ne bileyim.
Silah silah silah. Aa, ben de almışım üçüncü. M dört var mı?
Her yerde adrenalin şırıngası buluyorum.
M dört, M dört, M dört, M...
На помощь!
Ne oluyor lan?
M dört ben de bulamadım abi ya.
Ne bulmuş? Aa, M dört ben buldum.
Yardım diyor. Ya
He? En kötü para toplayalım, paralarla şey yaparız.
nasıl ya? Nasıl ya? Bırak beni artık. Duvarın üstüne geçmeyeceğim. Başka bulursan bana haber verir misin abi?
Tabii canım.
Şu an pek sağ...
Aa, evin dışında adam var.
Nerede lan?
Burada.
Yanında mı? Gel, M dört var burada.
Ben gör... Bu hayal hayal mi gördüm acaba?
I got supplies.
Hayaldir hayal.
Aa, hayal gördüm galiba. Evin dışında gerçekten yürüyen bir şey gördüm zannettim ya.
Lan oğlum.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun? Üçüncü seviye yelek var burada.
Bir şey yapmıyorum.
Er, e, ben de yapmıyorum, aynen olsun.
Var var.
Ya burada da var diyeceğim de. Ha şunu ben çekeyim, dörtleyeyim ya.
Aldım ya.
M yedileri de atayım. Sadece şimdi mermi lazım.
Oo, on numara pusu yeri buldum bak abi.
Nere lan? Ha bak ya.
Nasıl, nasıl yer?
Çok mantıklı. Çok mantıklı. Aslında olabilir orası. Ama beğenmedim.
Evet.
Bana diyorlar ki abi canlı oyna, canlı.
Ama bur burada değil. Burası.
Ellam diyor, canlı oyna diyor.
Anladın
I got supplies.
Ya oğlum ben ölmüşüm.
Ötekisi bot, bot avlıyor.
Benim gömenim yok.
I got supplies.
Otomatik susturucu attım.
Marked a location. Marked a location. I got supplies.
Mark the location, mark the location. <clears throat>
Sü. Çok güzel. Benim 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 sakin.
Atlayan bizden değil mi?
I got supplies.
Benim bizden bizden. Geldim.
I got supplies.
Bayılırım bak, böyle şeyler söyleyin bana. elli param varmış lan.
I got supplies.
Neye bayılıyorsun abi, ben anlamadım tam.
Marked a location.
Kar doksan sekiz dedi ya. Oğlum
Ha. Ben de bayılırım ya.
demedi mi? Tamam sen al onu, ben buradan M yirmi dört çekeceğim kendime.
<laughs> Yok yok al, ben şakasını dedim.
Va- Vallahi M yirmi dört çekeceğim.
Şakasını senden değil alacağım.
Aa yok yok, şu diğer silahı çekeceğim. kırk.
D P var. Aa, D P var ya bende.
Oğlum ben git, git al onu, ben almıyorum. İstersen dağlar dağlar. Ben niye mal gibi kaldım burada? He.
Elimden.
Aa, on var, dört alabiliyoruz. dört aldık. Ne yapalım?
I got supplies.
Nidem o. Ne yapıyorsun? Adam yayında da değil. Göremiyoruz ki, yayın kapandı.
Hop. Benim burada vatozla birileri uçuyor galiba. Sesini duydum ama nerede olduğunu göremedim.
На помощь!
bir lira mı? Vallahi yok. Sıfır.
Watch out.
Şurada vatoz var.
Ben sana geliyorum. O buraya giderken parça
Bir adam indi hatta.
Watch out.
parça her şeyi, herkes bir şey bırakmış.
Thank you.
O ne lan? Oğlum öyle bir tenkü mü var lan?
Thank you.
Mario Icardi.
Birini öldürdüm.
Oo, ah. Allah puh.
Watch out!
Adamlar şurada.
Oğlum bak bu silah var ya.
Kime sıktın abi?
Vatos'a.
Hmm. Yok olmaz.
Vatos aynı. Aha Vatos burada burada çatıda.
Hiç yok.
Marked a vehicle.
Yedi yedi bir tane yedi.
Senin Vatozunu sıkan da vatozun düştü.
Vatos'a değil lan.
Help! Marked a vehicle.
Ha burada adam. Benim görüşümde yok Emre. De çok ses yaptık. Buradan da
Benim de görüşüm yok abi.
Marked a location.
Vatos geliyor. Vatoslar geliyor.
Evet gördüm. Geliyor.
Bir tanesi burada.
Marked a location. Watch out!
Bir tanesi de burada.
Watch out!
Kaçtı da biri de burada. O ne lan? Emre iki kişiler, biri çatıya indi. Adamsın.
Abi yanındakini öldürdüm.
Tam bunu çektim de. Allah belanı. Ay çok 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 az kaldı. Ah. Emre şu çatıda sen sen vuruldun mu? Aa Emre de yemişler. Emre'yi emcüklemişler.
Vatoz ay. Ben senin çatıdakini vurdum. Öbür vatozlu uçanlar da beni. Şu vatozla etrafımda dönüyorlar. Nasıl sinir oluyorum ya.
Arada olur öyle şeyler. Çok tatlı bir oyun be. Çok tatlı.
Arada ol.
Ne var?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videoma hoş geldiniz. Bugün Set amcanız ekibiyle oynuyorum.
İyi seyirler.
<laughs> İyi seyirler.
<laughs> Oğlum adam öyle güzel giriş yapıyor ki. Hiçbir şey yapasım gelmiyor ya. Susuyorum. Bütün herkesi susturmaya çalışıyorum yani.
Allah.
Sen düşün. Gel gel şura şura şura.
Ortaya mı abi? Ortaya mı?
Watch out!
Ama oraya da adam gitti galiba. Aynen adam gitti.
Gitti.
Ben de ortaya atlar mıyım? Ortadan ortaya atlıyor.
Ama biz aşağı atlarız.
Allah ki en alta atladım lan.
Ben de
Yukarıdan pompalıyla gelir mi?
Valla en altın bir üstünde de çok bir şey yok abi. O yüzden atlamışsın.
Tamam gel aşağı gel aşağı gel.
Kar doksan sekiz var yerde ya.
Bende de S K S gördüm. Aha M dört lan.
Valla.
M dördü alamadım.
Adamlar yukarıda abi, haberin olsun.
Bir kişi diyor ya. Oğlum çok ses var lan.
iki iki. iki de ben iki gördüm.
Şurada Emre.
Marked a location.
Vurdum lan. Aha kal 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 orada.
Çok az canı.
Kal kal. Ona ben de vurmuştum. Emre şurada.
Marked a location.
Ben de vurdum.
Nerede o?
Şurada hemen kapı girişinde.
Marked a location.
Tamam abi.
Thank you.
Tamam.
Oğlum hala vurdum. Allah. Bak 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 bak.
Ay!
İndi abi, indi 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 indi.
Ha, kendini kaldırıyor.
Vallahi dürbün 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 dürbün.
Ah! Oğlum o da buradaymış.
O da indi, o da indi, o da indi, o da indi.
Marked a location.
Ha, şuradakini kaldırdı ha. Onun canı yok.
Location.
Şey, kendi kendini kaldırdı.
Help! Awesome.
Kendini kaldırdı vallahi. Öbürünü indirdim en azından, ben kaçtım.
Vurdum.
Aha.
Helal sana be. Helal sana be.
Ali Taha gel bizi tut, gel bizi tut.
Gel bizi, bizi kaldırabilirsin abi.
Adamlar geliyor, gelme.
Marked a location.
Gelme gelme gelme.
Adamlar içeride, adamlar içeride, gelme.
Allah ya.
<laughs>
Hop daha da gitti.
Şey nerede? Aa, o zaten o direkt ölmüş ya. Neyse dur şuraya gidelim de orada ölelim bari. Abi beni de bir alır mısınız be?
Abi ne vurdum ha adamı. İkisini de karla indirdim de biri birini.
Çok tatlı vurdun. Ona yetişiyordum. Sonra bir baktım çok sıkıntı çıktı be.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidelim? Bloombuster'daymış şey.
Bilmiyorum. Fiskars, Fiskars, Fiskars.
Fiske olur olur, fiske fiske.
Aa evet.
Ben
Tamam.
Marked a location.
buraya atlayacağım.
Tamam, sen istediğin yere atla.
Fiskars oldu. Buluşuruz bir yerde.
Fiske üstü atlayalım, oradan oraya geçelim.
Ve de ikisinde de dürbünüm yoktu biliyor musun abi? Şey demirliyle oynuyordum.
Çok tatlı. İşte bir kayıt olsa var ya.
Kardeşlerin demiri var ya.
Allah adam. Obo.
<laughs>
Ya internetim yok.
Ha, bizde de adam çıktı.
Bize de adam çıktı abi. İndi ama bir şey yok.
Isaac Isaac olsun. Olur olur olur. Topla topla. Tamam. Emine senden çok aldım galiba. Hemen gidip şuradan Ali Taha'yı kurtarmamız lazım. Ama önce şurayı bir lootlamam lazım.
Ali Taha değil, değil mi? Direkt öldürmüşler, çekmişler.
Çocuğu acımadılar ya.
Evet, silah bulalım. Ali Taha'yı kaldıralım sonra.
Ben buldum. M dört buldum.
Ama hala U M P var ya. U M P ile
M iki yüz kırk dokuz var burada. Benim mermim şeyim vardı.
sarmaz. Aha, M yedi yüz altmış iki buldum, güzel.
Tamam, ben yavaştan gidiyorum.
Şimdi bir tık daha iyiyim abi.
Siz oyunu bana, oyunuzu bana ver.
Tamam, sen yavaştan git, ben de arkandan geliyorum.
Oğlum en yakın buraymış.
Oo, bir de T P verdi oyun, tamam.
Marked a location. I'm recalling a teammate.
Biz neredeyiz şu an? Ha, ben yanlış yere gitmişim.
Thanks.
Thanks.
Danke.
Danke schön. Bitte schön. Emre gidiyorum da.
Yes yes schön.
İnşallah kimse olmaz.
Uzakta mı?
Yo bura.
Marked a location.
Kaç metre bakayım? iki yüz metre uzakmış ya.
Allah razı olsun. Teşekkür ettim. Kesene bereket. Oğlum ka- şeyi kaldırmıyor. Ali, Ali Taha'yı kaldırmışlar ya. Babacım.
Aa. Ha.
Güzel bir M yirmi dört buldum.
Çok tatlı. M yirmi dört'e bayılırız. Allah'ım be.
Sever misin? Severim.
<laughs> İçer misin?
Sever misin? İçerim.
İçeri.
Kırmızı mı? Kırmızı.
<laughs> Kazıyor kazıyor. Çok kötü kazıyor.
<laughs> Sakin ol abi, sakin ol. Geldim, yanındayım.
Gelme gelme, adamlar Vatos da burada.
Oo, Midstein'de gene bir şeyler oluyor.
Watch out!
Evet. Araba, aha bizimkilermiş tamam. Oğlu, oo bak adam
Vatos geldi.
Watch out!
geldi şuraya adam.
O çatıda mı?
Başka yerden dışarı atıyorlar. Midstein'den dışarı atış ediyorlar. Dikkat.
Vurdum da lan oğlum.
Evet o çatı.
Allah belanı vermesin ya. Hop.
Bana yandan da deniyorlar. Bak bak. Şuradan da deniyorlar, dikkat.
Watch out!
Otoza binip uçtular onlar tekrar galiba ya.
Aynen uçmuşlar.
Şuradakiler atladı.
Watch out!
Şuradalar.
Marked a location.
Atoz da geliyor.
Oğlum benim bombayı niye seçmiyorsun sen? Ben cam basayım şurada. Dayıcım bekle bekle. Gideceğiz inşallah.
Midstein'den geliyorlar abi ya. Haberiniz olsun. Arkalanacağız gibime geldi.
Ne istiyor? Uyumak mı? Tamam birazdan ben gidip ben de gideceğim. Birlikte uyuruz. Of lan ne ses geldi ha.
Watch out!
Bak geliyor. Burada adam.
Konum ver konum.
Watch out!
Aha.
Ha adam.
Dürbün var.
Help!
Ah! Elta gel gel gel. Kuzen şey Emre biri burada. Bak bu taşta, biri de şurada ağaçta.
Marked a location.
Evet evet görüyorum abi.
Valla şey e, neydi onun ismi?
Ben hepsini görüyorum.
O sende.
Merak etme.
Thank you. Marked a location.
Biri tam şu taşta. Uy.
Aha! Oğlum adam geliyor. Bende ve kit yok.
Bende de yok.
Aa, kit yok. Gel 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 gel. Anam gel. Tutuyor mu? Tut bakayım. Adamsın Emre. Emre düşme, kit yok. Kit basıyorum.
Tamam abi.
Help!
Aa, oğlum şomazım
Thank you.
Nereden vurdu lan beni o? Hiç görmedim, hiç görmedim. Ha şu şurada.
Watch out!
Oo!
Hannes yani ya.
Bende bir tane kit var abi.
Sana geleceğiz inşallah Emre.
Aşağı in inebilir miyim diye bakacağım. İnemezsem ölürüm.
Nerede o çakallar? Emre ben sana geliyorum.
Şurada.
Watch out!
Şu taşın arkasına geliyorum abi.
Tamam sen gel ona. Kal burada. Şu evde çatıya bir şey yapsanız da bir yoklasanız da.
Marked a location.
Adam oradaysa sıkıntı büyük. Şu an kabak gibi ortadayız.
Thank you.
Thank you Emre. Şey nerede? dört numara. Oğlum kitin var mı?
Sağdaki sağdakiler ölmedi değil mi?
Aha vurdum.
Oh adamsın lan.
Helal sana. Boyka'yı vurdu, Boyka'yı vurdu.
Boyka'yı vurdum.
Evet. Uçak sahibini vurdu.
Şurada.
Şurada da varlar.
Marked a location.
Boyka'yı indir, Boyka'yı indirdim tamamen.
Adamsın. Ah ah oğlum bana sıkıyorlar lan. Lan neredesiniz?
Adamlar evin içinde, evin içinde, evin içinde, evin içinde, evin içinde.
Değil değil evin ha, arkada da var.
Şu evin içinde. Hem içinde hem dışında, her yerde.
Şurada da var.
Bak biri şuradan
Aa, Emre tut, Emre tut hele. Kit yok. Emre kit var mı?
Kit yok abi, bir tane vardı, on tane bandajım var ister.
Bandaj atacaksın bana. Ben bandajı basıyorum.
Buradan kopmamız gerek gibi geldi ya.
Sisleyelim mi diyeceğim. Sis yok. Allah'ın belası. Bandajım var var şu an.
Ben şu şöyle.
İyiyim canım, sen nasılsın?
Vururum ben onu. Heh, neyse.
Arabayı alın kaçın.
Başkası vurmuş.
Şu an bak burada biri var.
Marked a location.
Burada uçarak geliyor.
Marked a location.
Burada da, burada da biri var, burada da biri var.
Emre, Emre yok. Ah.
Ben ağacın arkasındayım. Ay taşın.
Adam, adam burada, adam burada, adam burada. Aykut abi arkadan geliyor adam.
Evet fark ettim de.
Alanın tam dibinde adam. Tam arkana abi, sakın bu oyuncu
Ah. Allah belanı vermesin. Havadayken vurdular beni. elli takım arasında kaldık be.
gene yine tekrar yineden.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
<laughs>